Pişti Kureber Apodu Salah Hazarun Estu Notu Nehanda Dil Hadkirtin Salin İmrali Despekir. Le Derverşi Jbo Kurdan Pevajuya Eknu Despekir. Jbo Azadiya Reber Apo Çidubuya Ve Bhata Kurdan Azadiya Ve Jokura Esas kirdi Kirtibu. Dete Koşinavana Esas Da Azadiya Reber Apo Ebu. De دسپی کې دا کوردان ژ بو ژیان او اوبره کاریاري ورا کوم سو ګرب کین له دورا وی ژ اگر خلک یک چی کړي هر روز له ګل د ورین جهانی le یک کس خوشبو ری ور او شو Kurt Demare berakodit ku konfloger. Tuhazın da nava kurdu Türkan da şerrek bedin despekirin müdahale kir. De despeki da hamuş çalaki De pevajuye ku kesle kesli bende ne bu? Pevajuye ku pekeke bir yara gurkirna şerri şoreşkeri da bu ve Apo. bir yara gerilaj bakur başur vekşe PKK ev yek vek talimatı kabul kür u peykani. De tabaka notu nehan da gerila reket. De pevajı ev yek ne da neziki pesit gerila jil şehit bun. Dema ev yek pek tahtın de imraliye tecrüt de des peykir bu rebera po de şerten dijvar da dijiyan. Hevdi hatbun sinor kudan rey nede dan paraz dama yuxu jibin misse. Sala 2000 diyanda dış tekten ham bu. nav bu Kongre Azad ya Demokratik Akordistan kadek kat bu damız bir PKK bir bu derveyi şer aştiye bide peş. Le be der basmuna salanra devlet atır dışarıda ısrar gir. Reberapu mecbur maku bir yarek nubide kesin kudna PKK da jbu tasfiye kirin PKK hatmun erkdar kirin yek bi yek hatın tasfiye kirin de des da jibo jnu da ava PKK komiteye kaba bu o pştivan xebatan PKK jnu ve geriye kodin kuyen beri Reber Appoditi Budjmen Versnavadi Havdaniñ Aştiye be Daxuyaniye Khosh Pevajve Kşan. O Edibiryar, de Dastrevyar Pekeke da bu. Pekeke de 1 Haziran 2004 anda Penqaväk <Sessizlik> Nuda dezmege kirin. Kirglae de Salan Otunehanda Derbasi Başur bubun Jardnan Begaryan Bakur. Şard Speaker. Məşəgəm iki A yekəmin. Demə dəvlətə Türk A lı qada şərtdar beş gerlayn Kürdistanı duqar bəri xududda imraliyə o təcrid qrantırdı ki. Ləsrviyəki körtlər reurebaz edildi gəryan. Jubo işkəncə imraliyə bidən səknandın. Dəs bir çalək yayqırın duqotun. Hətta ku işkəncə o zülmənli imraliyə bidavi nebe tüperskrek çaresər nabın. Federasyona komeleyin malbatin girdiği hüküm karan Tahat VET Şi balê bikşîne ser tecrî de, de sala da hezar û da berbigem likê meşek da destpê kirin. Tevlî bûna bîst hezar însanî hat bihesbandin. wek Amed, Edene, Mersin, Meraş, Roha, ANTAP, Adiyaman, Antalya, Ankara, Bursa, Eskişehir, Hatay, Mêrdîn, Wan, Kars, Ödür, Ardahan, Uj, İstanbul ve bun, dijelek de devran hatın astan Lehen devara devran vesayet hatın seknandın o astan kirin, cihanji protesto Rubruduman. Setkensji, jigebze, berbigemlik ve be, feribote tevlimeşe Her çıkas Asten Kupırskiri Kebunji Lenezi ki 6000 kes tevli nav meşa gemlik bu. Girse akı de meşyan le navça inegol je ali polisu leşkerama hatın seklandın. Çalakvanal al ve deri çalak yarunuştun De darxistin o gotin emgihistin armancağı. Dağuyanı yektan çapameniye o dağuyil çalakya yağı Dema ve geriyle bilecik nafçe bozuyuk rasi erişeni icat perasta hatın gelek kesten cama van erişanda birindar bu. Ev erişa bozuyuk li gelek de veren liber avahya AKP hat protesto kirin. ve erişe li gelek navendin Kürdistan kurt kala. kada. Meşvanin gemlikli Ahmet Ejaliye 5000 kesi ve hatın peşvazi kirin. L'amade slogan ne bije seroka poblendbu. <Sessizidil> Mëshogemli ki ya duemin. Sal 2011. Nehjat mehe bu. Sal 1998-tan de roje kwa hada yekem qava komproi hat bu aveden. Piştî çen mehancî revera potestimî Türkiye kere bûn. Dirojê ku meşa gemlik dest pê kir. Di de, sêzdehemîn salvegera komproyê Tuhat Fedê ve bişiyara ji Öcalan re azadî Di de, de sed hezar meşvan hat bûn J kirin. Ji pênc baskan ve bi sedan otobîs û wesayîtên taybet ber bi Varitya Bursa'yı se meşel de nav sinore bajeye da xo peşandan u uçalaki qadak eker. Le disajı, je otobüs berbi gemlikye Breket bun. bu. De dema revitya çalakvanan da le gelek de otobüs hatın seknandın. Dibun kö çalakvan negihijin gemlikye. Kada Chagemlik yaşağımliki yad digem, Legelkna vanda hatın protestu günü. Legelkdə verən challenge rejdanin bir avahiya akibi. Meşagemlik yaşəmin. 2005-dən da piştli helbijartının həftə haziranı Beyvajoyam zekereyan sekini bu. O çuyun hatına imralı jihat bu seklandı. Parezer o mal bat demektir. bu hevditin pek ne Destur ne dedan. Yek taba da hazaru pavzda disa. Be tuat duruşmaya sed hazaran ra jibo azadiya rebertiye demeşin. Jı amedi berbe ki meşekat dar kıstın. Kirasek o meşvana lıkı 7000 beruvin azatra den cemhav azadya öcalan nivisidm go. U ew yersa kuj gelek debaran kurdistani hatubun aw roş deber deri awahya debe pî hatin cemhav. De də destmeşwananda posterin ribar awahê bun. Le tam deke yek qawê brekeven meşhat asten kirin. Meşa gemlik yaçaremim. Lə Türkiyə də Tirmahado 1030-dan da Darbək Mizan Səlpəyqat. Bu lehr deri kaos bu oje rever apujitto ağahinet hatın girdin. Hər kəs də derheqş yana vida ketunau qumanan. de pevajo ekwahada le ser platforma öcalan ra azadi de paz de sipata da roja öcalan dilhati hati girtin da jibursa ber bi gemdik bi na j öcalan azadi hat amade kin saz ye sivil hdp u hdkj pişkiri dab Demə görsək, quas jiber avahiya hədəfi yaşağa Osman Qazi bu sloganın vək muhatabı aşti örçalanə Davi bininlə təcdidi o örçalanra azadi bəketin polis daxlayır. Dönəbəramışvanu polis anda peçünün məzincəb. Meşə gemlik ya pencəmin. Bu 2022tdo Reber Apoj Sala hazar nesunotune hawa de pergola et tejdite ya imraliyet et girden 6 sal pishti meşa charana gemliki li imraliyet tejditu iskenje roj roj grantirbu 11 seri 16 mehanekut to agahiyesh Reber Apo nay girden jbuş kandra tejditu wer girdena agahiyek kurt nav chalak yandan Pengavaj boy azadiya fiziki yare ber apo du sala be sekin de dome le her de veriji bela Kurdistanî Kurdan li şara aliyê canê pişgirî didin vê pengavê. Siyaseta demokratik a Kurdan, Parti û Sazyên Civakî yê Sivîl, xwe amade dikin ku di dozdê da li Bursa Gemlîkê çalekiyê girseyî dar bikin. Amede Karya Meşi, Jali HDK, DDTK, TJA, HDP, BDP, Umet Tuhat Feth ve Deynekirim. İsal bir şiara ledici siyaseta tecritiş boy parasına azadiye ember bir gemlik O 12 haziranı bu. Məşhəb-i Şiyara, Lehənbəri siyasət təcrübəti, Jubo Parastuna azadiyə emdemelşin gemliki, Qubrojambu Amadeqari Dahatkirin dəsfəkir Ve ve bu de navçaya Bursa'yı gemliki ki meşek batalı darğıstı. Jiboy teblubuna meşe, jik ek Kürdistan'ı bu Türkiye gelberi beri hudabu Bursa'yı. peşil ve teblibuna gel vere girtin, rejima faşist hamu derfetin de des huda seferber girin. Diseri serida gemlik ketin u derketin hamu navçayın Bursa'yı hatın girtin. Dandur lavanger her yer tecrüb her yer direniş kesen meydana Nevruz'e yallı navçaya yıldır. Demang ise destün polis polisandur lavanger gel ben din polisa der baskine o tevahiyi Kolanın kadıköy ve Koherandın kaden berkhodani polisa dolle girseyin girt o destur ne damemesin mele duyemine mesci navcha istanbulik kadikoyu bu lever ji siyasetme daru nu neren re hisnenji de navda be hazaran kesle hav هفت سال داویش کنم نه دیگر زینی ات اول حشمندی آقای جرگدن دوباره آدی که نشان میکند. لی برایم بیش هفت سال دا دستکن گلک زلاب بود. لی برای گل کرد برای اجرام پرداختی ما خوب است. تسفا خوب است. آفریقای حتی آفریقای همو گل بنده است. یه هیکی هیکی مزنه. جوان جی به دروشمن به سرکشیان نبا Biz jisero kapo pekeke gele gel bire silavji imral yaraşand